Şartları daha tam uykuya e, uygun değil herhalde bu şeyler.
Şu an iki bin beş yüz ve bin yedi yüz, bin iki yüz metre kar var.
Ha, oralardalar.
Normalde orada yaşıyor.
Orada yaşıyorlar. İki, iki bin beş yüzden kaça geliyor?
Mağaraları orada. Şu anda dokuz yüze yedi yüz elliye iniyor. Aç hayvan iniyor işte abi. Aç.
Gidiş gelişi var. E, orada da yaktı zaten yediğini.
Aynen. Biz de işte şimdi senin sayende hayvanı besleyeceğiz.
Biz bin yedi yüze falan çıkıyoruz o zaman, değil mi?
Biz şimdi bin yedi yüz bin iki yüz arası, e, bölüm bölüm bırakıp devam edeceğiz.
Oh, bin yedi yüze falan çıkıyoruz arkadaşlar. Emniyet kemerlerinizi bağlayın.
Ciğerlerimiz nefes alacak.
bin yedi yüz, bin yedi yüz metreye doğru hafif uçuşa geçiyoruz. Hadi bakalım. Bu farklı bir proje. Hani şey değil, e, şehirde hayvan besleme konusu daha kolay. Ama burası biraz zor. Onun için biraz destek olmak gerekiyor. Ben destek olduğuma inanıyorum. E, bu seferlik yani, ama bir dahaki seferin olması lazım ve sürekli olması gerekiyor.
Ben çok, çok teşekkür ederim.
Burada çalışan biri var. Taner sağ olsun geliyor. İşte dağın tepesine kadar gel. Gerçi, gerçi hava bugün çok güzel. Kar da inmemiş buraya. Hayvan uykuya da dalamıyor. Yani e, biraz tabii doğanın ve dengeleri de bozduğumuz için kar da biraz geç düşecek herhalde bu sene.
Aynen, bu sene biraz daha geç düşecek.
Kar, kar düştüğü anda bu hayvanları biraz besleyip yağlandırmamız lazım ki e, uykuya yatsınlar ve sağlıklı şekilde uyuyabilsinler. Yoksa erken kalkınca da başka bir dert. Uyuyamayınca başka bir dert. Biz destek olduk.
Köy.
Sıra sizde arkadaşlar. Eğer elinizden geliyorsa tabii ki zorlama yok, şey yok ama doğayı sevmenizle, hani doğaya destek olmanızla alakalı bir şey. Taner aracımız bizim. Sağ olsun hep burada hayatını verdi bu işe. Ee, dağın ortasında tek başına yaşıyor. Sırf buralarda olabilmek için, buraları koruyabilmek için. Dal goncayı bir sabah açılmış buldu. Gül melteme bir